Evet arkadaşlar, yine başladık yorum ve eleştirilere. İlk önce Donald'çı, Dinelci Abboş'tan başlayalım. Esra Erol diyor ki, hele bakalım Abboş'un nikahına kimler yetmiş. Ben Esra Hanım daha önce size yollamıştım. Dedim ki iki ablası, annesi Abboş bir de iş arabasıyla nikaha yettiler. Senin bu Donald'çı Dinelci'nin peşinde dolaşana, senin o Rabia'yı çağırıp Fatih oğlumuzun katillerinin peşine düşmen lazım. Üç artı bir her gün içiyor içiyor yayınlarda millete küfür ediyor. Kuzenleri ise ortalıkta kayıp. Rabia da ne yaptı bellisiz. Sen tutmuşsun dilenci Abboş'un peşine düşmüşsün. Lütfen şu Fatih oğlumuzun o kemikleri o kadar dışarıda kaldı. Sonra da aldılar getirdiler haraba yere koydular. Bırakıp gittiler. İntihar süsü verdiler. Senin yapacağın Esra Hanım, o Rabia'yı çağırıp Fatih oğlumuzun başına ne geldi deyip onu sorgulaman lazım, sorgulaman. Üç artı bir ile beraber, yeğenleriyle beraber. Ama sen tutmuşsun yayınlarda dilençilik yapan Abboş'u almışsın. Ya ne yapacaksın Abboş'u? Abboş zaten çalışmaz, etmez, bir şey etmez. Ne kendisine saygısı var, ne de çevresine bir saygısı var. Kendisine saygısı olmayan bir insanın topluma hiçbir faydası olmaz. Onun için bir an önce Rabia'yı televizyona çıkart, kuzenlerini televizyona çağır. Bir de unutma üç artı birini. O Rabia'nın üç artı biri vardı ya, bir de onu televizyona çağır ki bu Fatih oğlumuzun katilleri bir an önce bulunsun.